Kayseriler. Bildiğiniz üzere ülkemizin geçtiği bu zor dönemde İçişleri Bakanlığı tarafından alınan Covid-19 önlemleri doğrultusunda dün gece itibariyle kafe, restoran, bar ve benzeri yerlerde yapılan gerek canlı müzik gerekse bant kaydı müzikler yasaklanmıştır. Bu kısıtlama doğrultusunda sanatçı, ses, ışık ve sahne teknikerleri, sahne emekçileri, mekan çalışanları işlerinden olarak mağdur duruma düşmüşlerdir. Bunca yıl YMY usulü sigortasız çalışan bu insanlar sizlerin en özel anlarınızda yanınızda olmuştur. Bunca yıl sahnelerine, gösterilerine emek veren bu insanların çalışma olanakları kısıtlanıyor ve alın terlerinin karşılığını alamıyorlardır. Ülkemizde Covid-19 önlemleri adı altında sanata ve sanatçıya her türlü darbe vurulmaktadır. Yapılan bu kısıtlamalardan anladığımız kadarıyla koronavirüsü yalnızca sizlerin özel günlerinde, canlı müzik esnasında ve gece 12'den sonra bulaşmaktadır. Sanata ve sanatçıya temaslı vaka gözüyle bakılması sonucu işlerimizi kaybetmiş bulunmaktayız. Alınan ve alınması gereken tüm kısıtlamalar göz önünde bulundurulduğunda bizlerin mağdur edildiği alenen ortadadır. Bu insanların çoğu bu dönemde devletimiz tarafından bir sosyal yardım da almamakta. Buradan gerekli tüm yetkili birimlere açıkça sesleniyoruz. Bizlere hayat veren sahnelerimizi, çalışma alanlarımızı bize geri vermek adına hakkımızda uygulanabilecek, lehimize olan tüm kararların uygulanmasını talep ediyoruz. Sahneler asla susturulamaz.